Evet arkadaşlar, yine balığımız geldi. 10 numara.
İyi, bu akşam eve gitmeyeceğiz galiba.
Yine dolmuş geliyor. Arkadaşlar sarmıyor, makine sarmıyor. Görüyorsunuz balıkları. Arkadaşlar o kadar fena balık var ki. Derya kuzuları geliyor. O bir tane köpek balığı. Bak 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 bak. Kolum koptu be. Hadi gelin. Of maşallah maşallah maşallah. Maşallah arkadaşlar maşallah. Sar oğlum, sar artık, sar. Bek. Oo Ege. Ege ne yaptın sen öyle lan? Evet getir bak. Bizim bacanak da geldi, benim oltaya saldırdı. <laughs> Süpersin ya, süpersin. Arkadaşlar bugün istavrit avına gidiyorum. Bugün değişiklik olsun diye motosikletten gideceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bugün istavrit avına gidiyorum. Bugün değişiklik olsun diye arabayı sattım, motosikletten gideceğim arkadaşlar. Motorum bu. Kullanacağım kamış, yeni aldım bu kamışı. Okuma Makaria 440 200 gram atarlı. Üstünde de sörf kamış var. Motosikletten gideceğiz bakalım. Peşinden koşanlara rastgele. Arkadaşlar kamışım şöyle Okuma Makarira 200 gram atarlı. Şöyle bir makinamız var. Sörf kafa. Ryuji Marvel 8000. Böyle hemen gez göz arpacık yapıyoruz arkadaşlar. İlk deneyeceğim bakalım bu kamışı. Nasılmış aksiyonu, sertliği bir bakacağım. Kamışın ucuna bakın arkadaşlar nasıl vuruyor.
Oo, makinalı tüfek gibi vuruyor. Makinalı tüfek gibi. Balık çok uzakta. Ben yine kamışım 4.40 olduğu için bayağı uzakta arıyorum balığı. Geliyor. İki tane de balık varmış. Balık uzakta uzakta. 75 metre.
Onu kıçından mı yakaladın sen ya?
He?
Kıçından mı yakaladın onu?
Her tarafından. <laughs> Balıkçı götünden de yakalar, büllüğünden de yakalar. <laughs>
Ağzından yakalayamadım daha ya.
Uzakta uzakta. Güzel vurdu arkadaşlar. Çetin Balıkta kanalımı takipte kalın arkadaşlar. Meralardan canlı yayınlar. Balık avından bilgiler. Tecrübe tecrübedir. Hiçbir tane balık görmedim arkadaşlar. Ben aldım sadece balığı. Buraya doğru 30 tane adam var ileride. Şu tarafta bak. Hiçbir tanesi bir tane almadı. Atar atmaz vurmaya başladı. Atar atmaz. Ryuji Marvel'in makinesini hiç tavsiye etmiyorum. Kütük gibi makine. Boşuna hamballık yapmayın bunu alıp da. Takımınız, kombineniz önemli arkadaşlar. Evet. Geliyor. Evet. Şöyle balık. Şu şekilde arkadaşlar. Balık bayağı açıkta. Bayağı uzakta arkadaşlar. Bayağı. Şuna bak.
Geliyor yine. Kamışın siftahını da yaptık. Nasıl vuruyor görüyor musunuz arkadaşlar? Oo. 4-5 tane var gibi. Sert geliyor biraz. Evet, geldiler arkadaşlar. Salla salla Serdar abi, salla. Serdar abi salla salla. Arkadaşlar şöyle güzel balık var. Uzaktan gelene kadar gam yapıyor arkadaşlar. Anca açılıyor. Böyle geriye doğru atıyoruz kurşunumuzu. Şöyle gerdiriyoruz. Yeni başlayan arkadaşlar sormuştu bunu bana. Atıyoruz. Kurşunumuz düştü suya. Şu an çöktürüyoruz bu şekilde. Kurşunumuz çöktü dibe. Şöyle bir kere çekiyoruz şöyle. Boşluğunu alıyoruz. Fena vuruyor. Fena vuruyor arkadaşlar, fena. Balık uzakta, kimse balık alamadı daha bir tane. Sadece ben alıyorum balığı. Hiç kimsede balık yok. Millet oturuyor.
Ya dediler ne oldu bu adam gitti boğuldu mu?
Herkes oturmuş beni izliyor şu an. Evet arkadaşlar. Şöyle. Kimsede balık yokken ben balık alıyorum. Çok şükür. Buradan da geldi abimize. Balık biraz yaklaştı sanki ya kenara. Hareketeyiz arkadaşlar. Fena vuruyor arkadaşlar, görüyor musunuz? Kamışın ucuna bakın. Of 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 of. Makinalı tüfek tak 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 tırrrr, tak tak tak. Yavaş yavaş saralım ki balığın ağzı çok narin bu istavritin. Zar gibi yırtılıyor. Geliyor balıklar. Evet arkadaşlar. Şöyle. İnci gibi dizdik gene. Maşallah. Şöyle. Uğur kardeşimin hediye ettiği çaparilerle alıyorum balığı. Geçen gün köprüde abi al bunu kullan iş yapar dedi. Gerçekten de iş yapıyor. Uzakta uzakta. Hiçbir şey yok diyor arkadaş da. Uzakta balık diyorum ben de.
Vallahi işte 60'lık kurşun var. Şeyimiz bu.
İşte abi ip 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 sörf kafa uzak. <laughs> O sen atarsın 50 metreye, ben 100 110 metre falan atıyorum bunda.
Kurşun kaç?
75 gram sörf kurşun, sörf kastik kurşunu. Uzak atış kurşunu.
Daha özel bir kurşun mu?
Tabi. Görürsün şimdi çektiğimde. Bak. Nasıl vuruyor bak, tak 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 tak. <laughs> Makinalı tüfek gibi vuruyor aynı.
Abi tutamıyor benden tiyolar.
Dibe gene 100 metre gidiyor kardeş, Allah Allah.
Dibe çöktür dibe. Dibe çöksün yavaş yavaş tarıya tarıya böyle. Çok yavaş. Kamışa verirsen 10 bin lira para. Makineye verirsen 20 bin lira para. <laughs> Tutarsın abi. İpe verirsen 1,5 milyar para.
Vallahi 3,5 milyar ver.
Bak görüyor musun bak. Hadi be gelin, o kadar uzaklar ki arkadaşlar. Yani 120 metre atıyorum rahat. Evet. Yine geldi arkadaşlar. 10 numara. Balıklarımız 10 numara. Kova dolmaya başladı.
Ne bileyim, Rafet bir onu aldırdı. Abi bu iyi. Abi onu almışken bunu al. Onu almışken şunu al. Verdik 10 tane balık yakalayamadık lan bir senede.
<laughs> Sen benim kanalı takip et, balık yakalarsın. Sen benim YouTube kanalını takip et abi. Of of, makinalı tüfek. Of. Arkadaşlar şunun ucuna bakın. Ucuna bakın. Uf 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 uf. Uf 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 uf. Arkadaşlar kova dolmak üzere. Yarım saat oldu daha geleli. Gelin bakalım. Gelin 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 gelin. Arada kanalda istavrite de ihtiyaç var arkadaşlar. Yeni başlayan arkadaşlar hep istavrit avı nasıl yapılır? Nasıl tutulur? İstavrit avı böyle yapılır arkadaşlar. Ağır ağır sarım. Balık oltadaysa, kafa atıyorsa ağır ağır saracaksınız ki ağzı yırtılmasın. Oh oh maşallah maşallah maşallah. Maşallah maşallah, yeri düştü biri de. Şöyle. 10 numara arkadaşlar. 10 numara. Şöyle kırmızı yine. Yeşil floş. Evet, ava devam. Surf casting yapıyoruz arkadaşlar. Hemen fırlatıyoruz yine kurşunumuzu.
Evet. Düştüğü yeri gördüm bu sefer. Evet arkadaşlar.
Arkadaş bir kıçından yakalıyorum, bir sırtından yakalıyorum.
Balığımız geldi.
Biz niye yakalayamıyoruz bu işi?
Usta olmak böyle bir şey.
Vallahi helal olsun.
<laughs> Usta olmak böyle bir şey. <laughs>
Vallahi helal olsun.
Arkadaşın kamışıyla attım, yakalayamıyorum diyordu. <laughs> Full geldi hemen hemen.
Abi bir kere daha Vallahi helal olsun kardeşim.
Al. Çek. Topla hocam.
Arif çek bunları Arif.
Çevir abi. Adam az daha eve gidiyordu ya. Psikolojisi bozuk.
Evet arkadaşlar. Bizim bacanak da geldi. Benim oltaya saldırdı. <laughs> Hemen taktuk balıkları yakaladı. Rizeli zaten kendisi. Balığa çok yabancı değil. Sar Musa, sar sar. Hiç durdurmadan. Kayalık var ya dipte.
Aynen.
Eğer bekletirsen kayalığa takılıyor. Bakalım gelecek.
Yok, buraya buraya.
Evet evet Musa. Oo süpersin ya, süpersin. Süpersin. Kaldır Musa. Getir. Getir kardeşim, getir.
Hop.
Sen kamışı şöyle geriye doğru şey yap.
Tamam.
Tamam. Bizim bacanak balığın içinden geçti vallahi arkadaşlar.
Ege sen de al.
Kuru fasulye topluyoruz bugün. Beni dövecekler sabahtan beri. Kimse balık alamıyor kolay kolay. Çok uzağa gidiyor. Çok. 120-130 metre.
Bayağı gidiyor vallahi.
Evet arkadaşlar, iki tane daha geldi. Elini kirletme istersen Musa, ben şey yapayım.
Bir şey olmaz.
Sörf kurşun bu bak. Mermi gibi gidiyor.
75'lik.
Aynen. 100 yo 100-150 gram falan da atıyorum ben bununla.
Biz takayak 35'lik abi. <laughs> Allah.
Aferin oğlum, hadi sar. Erkeğim benim bu ya, erkeğim. <laughs> Sar. Kolay mı zannet? Oo Ege. Ege ne yaptın sen öyle lan? Ege kaldır oğlum oltayı, sar biraz daha. Sar yukarıya.
Aslan aslan.
Sar. Sar seninle poz al. Tamam tamam yeter. Tut kamışı. Bana bak oğlum. Yavaş sallama, savurma. Savurma balığı. Evet arkadaşlar.
Ne etsin, çok ağır geldi da.
Ege'yi görüyorsunuz. 10 numara balık yakaladı. Aferin oğlum sana. Ver. Oğlum bu ne? Sen tutamıyorsun bunu. Bu parmakla tutarsın bunu. Hiç kas yok sende. Erkeksin lan. Evet.
Bakalım bakalım.
Evet arkadaşlar, bugün bacanakla geldik balığa. Hadi çıkar oğlum.
Of doldu. Doldu Musa, doldu. O gelmiyor, kamış gelmiyor. Geldi geldi, doldu. Tıkır ta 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 dur. <laughs> Ucuna bak, ucu kırılacak <laughs> kamışın. Vallahi şuna bak.
Geliyor geliyor, acayip geliyor.
Uf Musa al, sende bu. Sende Musa. Of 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 of. Makinalı tüfek. Nasıl kafa atıyor Musa?
Allah seni kahretmesin Ayşe, gebertirim beni.
Hiç bekletmeye gerek yok. Direkt saracağım. Balık doldu çünkü. Of of, yavaş sar. Sar sar sar. Biri kaçtı. Yukarı kaldır şimdi kurşun. Evet, getir bana. Eyvallah. Arkadaşlar şöyle balıklarımız 10 numara. Arkadaşlar akşam oldukça hala güzel balık vurmaya başladı. Bu sefer dolmuş.
Abi söyle, ne anlamadım ya.
Kurşunu dibe çöktürmeyin diyorum.
Öyle mi?
Balık yüzeye çıktı.
Evet.
Atar atmaz kapadın.
Tamam.
Böyle daha güzel geliyor.
Yakınlarda mı yoksa?
Yakınlaştı biraz he.
Tamam. Dur, dur, dur.
Arkadaşlar fena balık geliyor.
Allah Allah. Dalga geldi.
Fena balık geliyor arkadaşlar.
Ha da geldi.
Evet arkadaşlar. Oh. İki tane tire düştü. Arkadaşlar 10 numara balık var.
Topla Ege.
Topla oğlum, topla hemen.
Topla.
Hemen topla oğlum.
Ege gönlünü
İğnenin ağzı bükülmezse sıkıntı olmaz.
ya
O adamların kafasına düşecekti.
Herkes çekiyor ya.
Oo, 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 süper vuruyor.
Yakaladım yakaladım. Bir tane oldu.
Ben okudum o dua. Dua okudum kamışına. Okunmuş, üflenmiş kamış o. <laughs> Oh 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 oh. Tırrrr. Arkadaşlar fena balık var. Akşam suyunda. Balık bayağı hızlandı. Olta çekmiyor. Hadi bakalım.
Biz de geliyoruz.
Evet arkadaşlar. Of. Bak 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 bak.
6, 8, 9 tane mi?
Maşallah arkadaşlar. 10 numara balık. Şöyle çamlığa doğru çekeyim de güzel görünsün.
Ege.
Ege topla. Balık çok var Ege.
Haydi oğlum topla topla topla. Yeni kamışımızın siftahını da yaptık. Uğurlu geldi bize. Mustafa sen onun az bir şey suyunu boşaltır mısın ya? Bakın kamışın ucuna.
Oltayı topladım. Şimdi nasıl geliyor?
Maşallah maşallah.
Oltayı topladım ha. Şimdi ben at çek yapıyorum.
Senin kamış okundu ya daha tamam onun işi.
Bunları bir daha bulamayız abi bir daha.
Senin kamış okundu okundu. Balık kıyıladı. Herkes onlu onlu alıyor arkadaşlar. Evet çelmiyor, sarmıyor. <laughs> Arkadaşlar makine sarmıyor. O kadar güzel balık var.
Nasıl yani?
Kolum koptu be. Hadi gelin. Of maşallah maşallah maşallah. Maşallah arkadaşlar maşallah. Maşallah.
Hemen üstüne getir, hemen hemen alalım.
Maşallah.
Bir tane
Bir tanesi de düştü. Onluydu arkadaşlar. Çaparimiz onlu zaten.
Yerim seni.
10 numara balık var.
Topla gel.
Sen benim taktikleri izle YouTube'dan. Arkadaşlar o kadar fena balık var ki. Fena fena fena. Evet arkadaşlar 10 numara balık var. 10 numara. Musa derya kuzuları geliyor. O bir tane köpek balığı gibi alttaki.
En alttaki hani? Bir şey diyeyim mi? En alttakiler hep öyle büyük geliyor.
Aynen.
Evet, alttaki daha iyi.
Denizin mi karnını doyuracak?
O şey küçük oluyor artık ona bak.
Onun suyunu taşını boşalt sen taşın üstüne. Fena vuruyor arkadaşlar fena. Evet yine dolmuş geliyor.
Gel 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 gel.
Arkadaşlar sarmıyor, makine sarmıyor.
Kahverengi gibi.
Makine sarmıyor arkadaşlar, makine.
Evet, deniz yıldızı. Bir sürü var, gördün mü?
Makine sarmıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz balıkları. Ege hadi oğlum hadi topla. <laughs> Arkadaşlar yanıma yardımcı da aldım bugün. <laughs> Bugün hızlı hızlı atıp çekiyoruz. Balık hızlanmışken hemen atıp çekmemiz lazım. Yoksa balığı kaybederiz. Bir çuval izmarit getirdim. Mahalle komple yararlandı. <laughs> Uuu, çekmiyor makine. Evet arkadaşlar hem takılmış oraya hem balık da geliyor.
Evet arkadaşlar. Hem takıldı hem balık geldi. <laughs> Musa topla Musa. Poşetler, kovalar doldu. Arkadaşlar 10 numara balık geliyor yine. 10 numara balık var. Doldu galiba yine. Evet geliyor arkadaşlar.
İyi, bu akşam eve gitmeyeceğiz galiba.
Ne yapalım abi? <laughs>
Bayağı büyük ha.
Aynen. Hemen sallayın Musa, hemen. Çek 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 al. Oğlum otur otur. Kovayı dolduracağız yine hadi. Arkadaşlar kovayı doldurduk. Poşete, şu poşete doldurdum. Şurada. Şimdi bunu da dolduracağım. Muhtemelen 2 kilo falan oldu. Misafirler gelmişti. Onlara göndereceğim balıkları. Kıymetli bacanağım geldi. <laughs> Musa.
Hoppa.
Bu da yeni bacanağımız. Güzel avlar yapacağız daha.
Beraber.
Rize'ye de gideceğiz. Orada da avlanacağız. Lüfer, çinekop. Evet arkadaşlar yine balığımız geldi. 10 numara. 10 numara balık var arkadaşlar. 10 numara 5 yıldız. Müthiş balık var değil mi Ege? Ege, arabadan emaneti getir yoksa bize saldıracaklar şimdi. Çok balık yok diye bizi dövecekler. <laughs>
Bizim araba vardı Allah Allah.
Balta vardı, kılınç vardı, <laughs> her şey.
Haydar.
Ha, yok yok her şey vardı. Evet bu kovayı da doldurmaya başladık. Arkadaşlar şuradaki poşeti görüyorsunuz. Bak şu poşet doldu. Şimdi bunu dolduracağım. Evet sörfkastik hemen atıyoruz. Balık açıkta arkadaşlar. 75 gram atıyorum. Kamışımız Okuma Makarya. Makinamız Ryuji Marvel 8000.
Çetin abi diyorum ki bayağıdır balık yemiyorduk.
Aynen yersin ya Musa.
Her salı balık yiyor bunlar.
Normalde her salı balık yiyorduk da balık olmayınca pazarda.